Kadar sandık var ya. Bak tam. Şöyle çizeyim. Dur.
<laughs> Çizsenize. Night Baba seçimi öğretiyor.
Bak şimdi izle.
Seçim işleyiş. Night Baba'dan seçim. Senin ben semetiğini sokayım ya. Gözüm kanıyor şu an.
Götünün kanamasından iyidir.
Oho. Hayda. O da kanıyor.
Ha bu kadar sandık var.
O da kanıyor da boşver.
Şimdi
Hocam.
Herizar, A- Tayyip izle.
He hocam.
Şimdi bunlara göre dik atayım.
Night sesi kesiliyor biraz ona göre.
yüzde yüz sandık var ya bak yüzde yüz. Kaç tane sandık var burada? bir, iki, üç, dört, beş. Tam mı?
dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, beş, kırk tane sandık var tamam mı? Şimdi bunlar diyor ki yüz doksan açıldı tamam mı? yüz doksan ne yapar bunun? kırkın. otuz altı tanesi açıldı diyor tamam mı? Bak lan.
He.
Şöyle bunların hepsi dur şöyle biraz kalın yapak şunu nasıl yapacağım? Şöyle ver.
Oğlum bir tanesi beş.
yüz doksan açıldı tamam şöyle şöyle açıldı diyor bunları tamam mı?
Biraz güçlü boya da.
Böyle mühürlüyorum bunları. Boyarsam şimdi göstereceğim şey yapamam. Tamam bak bunların tam yüzde kırkı açılmış. Ya yüzde kırk demişim yüzde doksan açılmış tamam mı? Şu da açık.
He. He. O kadar evet.
Ama bunlar açıldı ya bunun içinden tam mı? Oy miktarı söylemiyor yani. Ağzına kadar doluyor belki. Onu da maviyle göster. Nerede mavi? Mavi de içindeki içindeki oylar böyle. Tamam mı?
Baba boşanmış.
Bir dakika.
Evet.
Tamam buradan oy alıyorlar ya mavi eksiliyor buradan. Buradan bir tane oy da astılar. Sandığa ekleniyor yani yüz doksanlık kitle yani. Mesela mesela buradan tam bu bak şu sandık var ya bak saklan şöyle göstereyim sana.
Oradan bir tane daha bir tane bile oy alsa açılmış sayılıyor kısaca.
Aynen. Aynen burada buradan tam eksi bir oy gitsin tam eksi bir oy tam saysınlar. Bu sandık açıldı olarak sayılıyor.
He.
Mesela yüz doksana etki ediyor tamam mı? yüz doksan oluyor sana yüzde doksan yüz doksan iki mi oluyor öyle bir şey oluyor. yüz doksan iki. Buradan bir oy çıkarsınlar, bir oy saysınlar. Bu da yüz doksan işte doksan dört yapıyor. Artıyor öyle işte tamam mı? Gide gide.
Ne?
Durum ne?
Anladın mı?
Durum ne? Durum ne?
Yani bunların tam mı? Daha diyor ki yüzde ellisi açıklanıyor. Bak bu sayılan oyların tam mı? yüzde ellisi yani. Tüm sandıkların daha yarısı yeni okun diyor. Yani tüm sandıkların değil mi de? Toplam sandığın yüzde ellisi okun diyor. Biraz önce. Anladın mı olayı yani? Daha yüzde elli oy var. Bir de daha bak yüzde elli oy var bir de şuradaki tam mı? dört sandık var. Anladın mı yani şu anki durumu?
Kurtuluş var yani.
Yani hala kazanabilir. Ne kadar olmuş?
Ama valla göte.
dokuza kırk beş. Bir önceden bak Y S K'yı açıklamış. Kılıçdaroğlu kırk dokuzmuş, Erdoğan kırk beşmiş yani. En son yüzde kırk yedi buçuktu. Anladın mı yani olayı?